Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Ben hiç iyi değilim. Şöyle bir oyuna gireyim dedim. Belki bugün bir video atarım. 2-3 gündür video atmıyorum. Sürekli canlı yayın canlı yayın. Bir girdim, çip transferi sebebiyle 101 OkeyPlus tarafından oyuna girişiniz yasaklanmıştır. Ben kime çip transferi yapmışım, ne zaman yapmışım, nerede yapmışım? Aslan bana desin ki Ekrem sen şurada şurada bundan çip almışsın, bu sana çip aktarmış ya da sen buna çip aktarmışsın, tamam diyeceğim, eyvallah haklısınız. Ama ben zaten oyunladığım tüm oyunların genelini zaten canlı yayında oynuyorum. Çok nadir normal oynarım hani canlı yayında değilken. O da biraz yükselim, en azından canlı yayında çip olsun derdine düşüyorum. Ama bugün bir girdim, girişimiz yasaklanmış. Neye göre, kime göre, nasıl? Hala aklım almıyor. Ama benim ne işim olur şirket yapmakla, ne işim olur çip transferiyle. Giderim geceleri saat 11.30'da yayınımı açarım. Milletle güzel sohbetimizi, muhabbetimizi ederiz. Oyunumuzu oynarız. Yayını bitirir çıkarız. Bizim ne işimiz olur? Yani harbiden yakışmayacak şeyler bunlar ya. Hani yapsam tamam diyeceğim, yaptım. Yani ya uyandım, kendime geldim, dedim gideyim en azından birkaç masa deneyeyim, 199 belki video çekip atarız diye. Bir girdim, çip transferi nedeniyle oyuna girişiniz yasaklanmış. Hayır yani benim anlamadığım, ben ne diye çip transferi yapayım, kime yapayım? Kime yapacağım bu çip transferini? Gelip oyunumu oynayıp çıkıp gidiyorum.
Yok abi, yapılacak iş değil bu hakikaten. Yani ne diye bize bana atarsın ki? Adam akıllı gelip videomuzu oynayıp çıkıyoruz. Ne diye banlıyoruz? Kime ne yaptık? Kime ne yaptık çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Umarım 101 OkeyPlus yetkilileri en kısa zamanda bize geri dönüş yapar. Ben nerede hata yaptığımızı, nerede yanlış yaptığımızı, nerede çip aktardığımızı söylerler. Ona göre açmazlar hesabımızı. Ama eğer ki öyle bir şey yoksa da hesabımın açılmasını talep ediyorum ki öyle bir şey de yok zaten. Diğer hesapta da aynı şekil olmuştu bir ara, hatırlayan arkadaşlar vardır. Yine çip transferinden ban yemiştik. Zar zor o hesabı açtılar. Bu hesabı kendiniz gördünüz. Hani sıfırdan açtım hesabı, ben hiçbir şekilde oyun oynamadım. İlk oyunumu canlı oyunda oynadım hatta. Ertesi gün çip alıp geldim sistemden. Ki zaten sistemden çip almadan sürece sen 25 level ve yukarı azından VIP kulübüne giremiyorsun. Senin en az 25 milyon çip alman lazım sistemden. Biz de 100 milyon çip aldık. Oynadık biraz yavaş yavaş 250-300 milyona kadar çıktık. Neymiş? Tüm oyunlarımızı canlı oyunda oynadık zaten. Canlı yayında oynadık. Hani hepsini de orada oynadık. Çıktık, battık, çıktık, battık. En son çıktık. Öyle bıraktık. Bir uyandık, girdik. Aa, ban yemişiz.
Yani bir de çip transferi ya. Şaka mı ya? Çip transferi ne arkadaş? Ben kime neden çip transfer edeyim? Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Umarım 101 OkeyPlus sesimizi duyuyordur. En kısa zamanda bize geri dönüş yapar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.